Evet. Merhaba arkadaşlar. Kovan bakımına devam ediyoruz. Ana arımızı görüyorsunuz. Ana arımız burada. Neredeyse son çıtaya kadar yumurta atmış. Çok güzel çalışıyor. Genç bir ana arı. Bu sene çıkarttık bunu. Yeni. Evet. Görüyorsunuz. Şöyle. Evet. Yumurtaları görüyorsunuz. Gayet güzel yumurta atmış. Çok başarılı. Arımızı görüyorsunuz. Maşallah var. Gayet sakin. Bu yeni böldüğümüz bir arı. Bunu başka bir kovandan üç çıtayla böldük. Şu anda yedi çıta ve mevcut. Gayet güzel. Bir çıtamız boş hala. Son verdiğimiz çıta. Onu da doldurduğu zaman bir çıta da yükseltmeye gidebiliriz. Dediğim gibi gayet sakinler. Şimdi şerbet bakımını yapacağız. Görüyorsunuz. Maşallah. Evet. Evet, merhaba arkadaşlar. Gene başka bir kat attığımız kovanımıza baktık. Arı alt kattan üst kata çıkmış. Şimdi göstereceğim size ana arıyı. Evet, ana arıyı görüyorsunuz. Maşallah. Gayet güzel çalışıyor. Yavruları atmış. Boş bulduğu yerlere yine yavru atmaya dikkat ediyor. Hiç boş yer bırakmıyor. Yani bütün yerler sırasıyla doluysa eğer ana arınız kalitelidir. bir veya iki yaşında genç bir ana arı olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. iki yaştan sonra verim düşer. Yani ana arı verimli bir şekilde çalışmaz. Şimdi gene buna teşvik beslememizi yapacağız. Nektar şu anda yok. Bal gelmiyor. Polen var bir miktar. Arılarımızı görüyorsunuz.
Bal sezonu başlayana kadar nüfusu elimizden geldiğince hızlı bir şekilde teşvik beslemesi yaparak çoğaltmamız gerekiyor ki bal akımında, bal zamanında ne kadar çok işçi arımız olursa o kadar çok bal gelecektir. Evet, bu da demek oluyor ki arıya iyi bakacağız arkadaşlar. Siz ona bakarsanız o da size bakacaktır. Evet, biraz duman verelim, sakinleşsin. Evet. Şimdi şerbetimizi verelim arkadaşlar. Evet, şöyle bu şekilde üzerine yatırmamız yeterlidir. Evet. Şöyle. Şimdi kapatacağız. Evet. Bunun da işi tamam. Güzelce üzerine örtüyoruz. Evet. Straforumuzu üzerine koyduk. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Şimdi şerbetimizi verdik. Vitaminli şerbet. Bu teşvik şerbeti deniyor buna aynı zamanda. Arı, arının yumurta atmasını hızlandıracaktır. Kraliçe arı şerbet geldiğini hissettiğinde bütün gözlere, boş gözlere yumurta atacaktır. Yani gıdanın olduğunu hissettiği an hızı arttıracaktır. Bu yüzden nektar akımı başlayana kadar şerbet veriyoruz arkadaşlar. üç gün, dört gün arayla, beş gün arayla. Bu şekilde hem kaba, petek kabartıyoruz, ham petekleri. Hem arıyı beslemiş oluyoruz, hem nüfusu çoğaltmış oluyoruz. Yani böylelikle arımız e, bal sezonuna kuvvetli bir şekilde hazırlık yapıyor. Evet, bal sezonu başladığında da şerbeti kesiyoruz. Eğer şerbete devam edersek şerbetli bal olacaktır, organik bal olmayacaktır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii kontrol etmemiz gerekiyor. Evet, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Esen kalın.
Evet, başka katlı bir kovanımızı açtık. Ana arımız gene üst kata çıkmış. Üst katta boş olan petekleri doldurmaya başlamış. Evet, içlerinde şu an hepsinin güzel güzel yumurtalar var. Evet, şöyle görüyorsunuz. Boş olan yerleri arıyor. Boş olan yerlere yumurta atıyor. Nüfusu çoğaltacak. Bal sezonuna güzel bir şekilde girecek inşallah. Görüyorsunuz. Bal sezonu başladığında ana arımızı aşağı alacağız. Yani alt kata alacağız. Ve üst kata sadece bal getirmesini çalışacağız. Bunu ana arı ızgarası atarak araya, ana arı ızgarası attığımızda ızgaradan ana arı ve erkek arılar çıkamayacaktır. Ve oralara bal stoğu yapacaktır. Evet, görüyorsunuz. Evet, buna da şerbet beslememizi yapalım. Maşallah diyelim. Gayet güzel çalışıyorlar. Evet, bazı çatlayan yumurtalar var. C şeklinde görüyorsunuz. Evet, merhaba arkadaşlar. Ana arı kontrolümüzü yapacağız. Alman usulü attığımız katımızı kontrol edeceğiz. Şerbet şurup vereceğiz. Evet. Evet. Ana arımızı görüyorsunuz. Hemen karşımıza çıktı. Evet. Gayet güzel. Bu senenin ana arısı gene kendisi. Boş bulduğu her yere yumurta atmakla meşgul. Evet, şöyle bakalım. Evet, gayet güzel. Yumurta atışına devam. Maşallah diyelim. Görüyorsunuz. Peteğe kapatmış.
Buralarda çalışmaya devam ediyor. Evet, buralarda çatlamış yumurtalar, larvalar gözüküyor. Şimdi yerine koyalım. Fazla rahatsız etmeden. Şerbetini vereceğiz. Merhaba arkadaşlar. Bugün arımızın bakımı için açtık. Gayet güzel yumurta atmaya başlamış. Evet, ana arımızı görüyorsunuz. <clears throat> Ana arımız burada. Yumurtalarını gayet güzel atmış gözüküyor. Evet, şöyle. Evet, yumurtaları görüyorsunuz. Gayet güzel yumurta atmış. Evet, arılarımız gayet iyi gözüküyorlar. iki bin yirmi bir altı Nisan Salı günü. Hava on sekiz yirmi derece aralığında. Bir kontrol edelim dedik. Şuruplarını bitirmişler. Görüyorsunuz. Şurup kabımız boşalmış. Güzel polen akışı başlamış. Bunlar varroa için mücadelemiz. Arılarımızı görüyorsunuz. Evet, gayet güzel gözüküyorlar. Şöyle. Evet. Şimdi başka bir kovanımızı açacağız. Bakalım bu nasıl? Bakalım polen durumu. Evet, görüyorsunuz. Arılarımızın ayaklarında polenler. Turuncu, sarı. Maşallah. Boş gelmiyorlar. Evet.
Evet, görüyorsunuz. Gayet başarılı. Mükemmel. Şuruplarını bitirmişler. Şuruplukları boş. Bu arıya boş çerçeve verebiliriz. Yakında şurupluğa dalak atacaktır. Dalak attığı zaman bu demek oluyor ki çerçeve istiyor. Maşallah maşallah.